Anneciğim, üzülmeyin. Allah bizi bu ameli yapmaya ve kendi yolunda şehitliğe eriştirdi. Size düşen Kur'an'a tutunmak ve onunla amel etmek.
Şehadet bir çağrıdır tüm nesillere ve çağlara.
Hiç kimse size adalet veremez. Hiç kimse size özgürlük veremez veya başka bir şey. Erkekseniz gidin ve kendiniz alın.
Bir Müslüman olarak yeryüzünde Allah'ın huzurunda secde etmeyen tek fert kalmayıncaya kadar İslam'ın hakim kılınması yolunda kendimi görevli hissediyorum.
Beni değersiz dallarda asmanıza karşı korkum yoktur. Muhakkak ki yolum İslam ve Allah içindir.
Sen ağlıyorsun. Halbuki ben seviniyorum. Çünkü muradıma eriyorum. Eğer benim için ağlarsanız hakkımı helal etmem.
Lideri şehit olmuş bir hareket kesinlikle yenilmez. Düşmanın zilleti altındaki rahattan, cihat altındaki meşakkat daha değerlidir.
Annemi her aradığımda ne zaman geri döneceğimizi soruyor. 12 senedir annemi görmedim. Ancak onu görmek için geri dönersem burada başladığımız cihadı kim tamamlayacak?
Başımdaki saçlarım adedince başlarım bulunsa ve her gün biri kesilse, hakikati Kur'aniye'ye feda olan bu başı eğmem ve hizmet-i imaniye ve nuriyeden vazgeçmem, geçemem.
Hüküm yalnız Allah'ındır. Sizin alçak hükmünüzün hiçbir değeri yoktur. Biz Allah'a aitiz ve O'na döneceğiz.
Düşünün bakalım, televizyon karşısında muhallebi gibi gevşemiş bir Müslümanda değil cihad etmek, kalkıp bir farzı ifa edebilecek kadar güç ve istek kalmış mıdır?
Biz de zalimlerden olursak zulme karşı savaşmamızın bir anlamı kalmaz. Kitaba uyacağız.
Hayat, inanan ve salih ameller işleyenler dışında hiç kimsenin kazanamadığı bir oyundur.
Şehadet bize bir son değil, başlangıçtır.
Her şehidin kanı bir lale olmuş.
Bilal öldü derlerse sakın inanma ana. Çünkü ben şehit olmuşum, şehitler ölmez ana.
Bilal öldü derler ise sakın inanma ana. Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez ana.